Müzikli yolculuğumuza bu hafta 1987 yılından başlayarak devam edeceğiz. Seçici kurul daha önceki yıllarda olduğu gibi başvuran eserler arasından 10 tanesini final yarışmaya değer buldu. Ama ilginç bir not var bu arada. Bu 10 eser arasında hiçbir amatör kimse yoktu. Hepsi profesyonel sanatçıların eserleriydi. Yarışma Ankara'dan canlı olarak yayınlandı, final yarışması ve orada da ilginç bir olay yaşandı. Büyük bir jüri vardı seçici kurul olarak. Aralarında Neco ve Ajda Pekkan gibi sanatçılar, ses sanatçıları, Edis Hun ve Hülya Koçyiğit gibi sinema sanatçıları da vardı. Tabii müzik prodüktörleri, gazeteciler, besteciler, söz yazarları, yazarlar da aynı zamanda bu jüriyi oluşturuyordu. Efendim ilk tur oylamada bu 10 eser arasından sadece 5 tanesine oy çıktı o finalde. Şartname gereği de birinci turda bir eserin 3'te 2 çoğunluğu sağlaması gerekiyordu. Böyle bir durum meydana gelmediği için ikinci tur oylamaya geçildi. Bu oylamada artık salt çoğunluk yeterli oluyordu ve bu şekilde de Olcayto Ahmet Tuğsuz'un bestesini Grup Lokomotif eşliğinde Seyyal Taner seslendiriyordu. Eserin adı da Şarkım Sevgi Üstüne'ydi. İşte Seyyal Taner, Grup Lokomotif ve Şarkım Sevgi Üstüne.
Bir melodi ve müzik ve bir melodi, bir melodi, dostluk, sevgi. La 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 la, la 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 la, la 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 la, şarkım sevgi üstüne. Yalan değil benim dünyam, hayal değil gerçek rüyam. Bütün dünya duysun diye şarkı yazdım üstüne. Benim şarkım sevgi dolu, benim şarkım dostluk dolu, benim yolum aklın yolu, yolum sevgi üstüne. Bir melodi, bir melodi, bir melodi, dostluk, sevgi.
Güzel, güzel bir hayat.
Dünya güzel, dünya rahat, dostluğunu Şarkıma kat, söyle sevgi üstüne. Bir melodi ve müzikle, bir melodi, bir melodi, dostluk sevgi. Güle güle, döne döne, koy elini el üstüne, bütün dünya duysun diye şarkı sevgi üstüne. Güle güle, döne döne, sar kolunu, sar belime, bütün dünya duysun diye şarkı sevgi üstüne. Şarkı sevgi üstüne, şarkı sevgi üstüne.
Değerli seyirciler, Olcayto Ahmet Tuğsuz adı size hiç yabancı gelmediğini çok iyi biliyorum. Hatırlayın lütfen, 1978'de o yarışmıştı Paris'te. Daha sonra 1982'de bir kez daha yarıştı Neco'yla. Ve ondan sonra 1987'de üçüncü kez ve son kez Eurovision'da yarışmış oldu ama bu tarihe kadar son kez. Bundan sonra ne olabilir? Tabii bunu bilmemize imkan yok ama Seyyal Taner 0 puanla yarışmayı son sırada tamamladı.
Eurovision deyince heyecanlananlardan biri de benim. Çünkü bizim katıldığımız yıl 1986 idi. 1986 senesinde Olcayto Ahmet Tuğsuz'un Dünya isimli şarkısıyla katıldık. Fakat o yıl iki tane birincisi çıktı TRT'nin seçtiği yarışmanın sonucunda. İki tane birinci çıkınca birini tercih etmek zorunda kaldılar. Bizi değil de öbür grubu tercih ettiler. Ama işin bestecisi Ahmet Olcayto Tuğsuz çok hırslı bir adam olduğu için bu olmaz dedi, seneye bir daha katılacağız dedi. 1987 senesinde tekrar yarışmaya katıldık. Olcayto Ahmet Tuğsuz'un Şarkım Sevgi Üstüne isimli parçasıyla. O sene birinci olduk tabii yarışmada ve Eurovision'a gitmeye hak kazandık. Ondan sonra heyecan başladı, çekimler başladı. Grup Lokomotif ve Seyyal Taner olarak olağanüstü güzel Türkiye'nin bölgeleri, her turizm bölgesinde aşağı yukarı çok güzel çekimler yapıldı. Harika bir tanıtım filmiyle beraber biz Eurovision'a hazırlandık ve gittik. Garo Mafyan şefimizdi. Olağanüstü bir organizasyondu Brüksel'de. Harika günler geçirildi.
Büyük heyecanlar yaşandı ve biz bütün yapılan resepsiyonlarda ve basın toplantılarında biz ülkemizi çok iyi temsil ettik, inanın. Yani bütün duruşumuzla, kültürümüzle, bilgimizle. Çünkü ekipte hem Olcayto Ahmet Tuğsuz, hem ben, hem Melis, hem grupta bazı arkadaşlarımız birkaç dil konuşan insanlarız. Dolayısıyla basın toplantısında İngilizce, Almanca, İspanyolca çok güzel cevaplar vererek çok güzel ülkemiz adına iyi temsiller ve iyi neticeler elde ettik. Sonra hatta hiç unutmuyorum, Kraliçe Fabiola'nın bir resepsiyonunda Başbakanla da tanıştık tabii. Ben birdenbire böyle yani Eurovision tamam da biz Avrupa Birliği'ne ne zaman gireceğiz falan diye sordum. Adamcağız şöyle bir baktı. Sen dedi yarışmaya mı geldin yoksa Ankara mı seni yolladı dedi. <laughs> Evet dedim, Ankara beni yolladı. <laughs> Çok güzel bir anıdır bu. Fakat yarışma gecesi Garo, sevgili Garo tempoyu biraz yüksek verdi. Bir 14-15 saniye zannediyorum oynamış ve bu çok önemli. 3 dakikalık şarkılarda temponun bu kadar yüksek verilmesi bizi böyle olduğundan çok daha ritmik ve hızlı söylemeye ve dans etmeye götürdü. Dolayısıyla biraz tabii şeyi şaştı şarkının, ruhu kaçtı diyeyim. Ama biz kendimizden çok emin olarak finalimizi yaptık. Ama işte hani vardır ya devletler arası ilişkiler, komşuluk ilişkileri, o günkü Türkiye'nin politikasıyla alakalı hiç de hoş olmayan nahoş bir neticeyle geriye döndük. Bu beni çok <laughs> etkiledi. Uzun bir müddet kendime gelemedim. Çok üzüldüm. İngiltere'ye gittim, oraya gittim, buraya gittim. Sonra ülkeme döndüm. Ülkeme döndükten sonra da müzik çalışmalarına başladım. Yeni bir albüm ancak beni kendime getirirdi diye. Ve yeni bir albümle tekrar dönüş yapmış oldum.
Ben 1987'de en son Eurovision'a katıldığımda şöyle bir anons yapmıştım. Artık yeter, çok kazandım. Biraz daha ukalaca gelmişti. 3 kere birincilik kazandım. Artık katılmayacağım. O zamana kadar Eurovision'a Türkiye 8 kere katılmıştı. Ben bunun 5'inde yarışmaya katılmıştım. Her kazandığım senenin veyahut da katıldığım senenin ertesi sene katılmadım. Çünkü Türkiye'de o zaman öyle bir şey vardı. Üst üste vermezler diye. Bari bir sene ara vereyim diyordum. Biraz önce sevgili Bülent Özveren'le konuştuk. Türkiye Eurovision'a katılmaya başladıktan sonra 45 yıl geçmiş. Biz bunun 40 senesinde Türkiye olarak varmışız. Şimdi düşünüyorum da ben sadece 8. senede bırakmışım. Şöyle şunu söyleyeyim. Eurovision müzik kalitesi olarak hiçbir zaman çok yüksek kalitede bir müzik yarışması olmadı. Ama organizasyon kalitesi açısından çok önemli bir organizasyon idi ve hala da öyle.
Olcay Ahmet Tuğsuz da zaten görüşlerini size aktarmış oldu. Avrupa finali 9 Mayıs 1987'de Belçika'nın başkenti Brüksel'de Palais des Centenaires'de yapıldı. Bu sefer rekor sayıda ülke yarışıyordu. Tam 22 ülke vardı bu finalde. Sunucu yine bir kişiydi, ünlü Belçikalı sanatçı Victor Lajlo sunuyordu yarışmayı. Oylama ve jüri oluşumu artık değişmiyor. 1975'ten bu yana aynen devam ediyor ve ilginç bir sonuç çıkıyor karşımıza. 1980 yılında Den Haag'da biz yarışırken Ajda Pekkan'la İrlanda adına Johnny Logan birinci olmuştu. What's Another Year adlı şarkısıyla. 7 yıl sonra Brüksel'de Hold Me Now adlı şarkısıyla Johnny Logan İrlanda'ya bir başka birinciliği daha getirmiş oldu.
Don't close your heart to how you feel. Dream, and don't be afraid the dream's not real. Close your eyes, pretend it's just the two of us again. Make believe this moment's here to stay. Touch, touch me the way you used to do. I know tonight could be all I'll have with you. From now on, you'll be with someone else instead of me. So tonight, let's fill this memory for the last time. Hold me now, don't cry, don't say a word, just hold me now, and I will know though we're apart, we'll always be together, forever in love. What do you say when words are not enough? Time, time will be kind once we're apart, and your tears, your tears will have no place in your heart. I wish I could say how much I'll miss you when you're gone, how my love for you will go on and on and hold me now. Don't cry, don't say a word, just hold me now and try to understand that I hope at Last you found what you've been searching for. Though I won't be there anymore, I will always love you. Don't cry, don't say a word, just hold me now, and I will know though we're apart, we'll always be together, forever in love. What do you say when words are not enough? What can I say when my words are not enough?
Tarihler 9 Mayıs 1987'yi gösterdiğinde Johnny Logan Eurovision şarkı yarışmasını iki kez kazanan tek sanatçı unvanını kazanıyordu. Tabii o tarih itibariyle, ama düşünün ki Johnny Logan daha ileri bir tarihlerde bu kez besteci olarak bir kez daha katılacak ve Linda Martin'in seslendirdiği şarkıyla yine birinciliği elde edecek ve 3 kez Eurovision'da sahneye çıkıp ödül almış tek sanatçı olacak. John Logan ondan sonraki dönemde nedense çok başarılı olamadı profesyonel anlamda ama müzik çalışmalarına devam etti. Hatırlayanlarınız mutlaka olacak. Türkiye'de sık sık geldi. Hatta Bay Enişte dendi Türkiye'deki bir sanatçıyla olan birlikteliğinden dolayı ve onu Türkiye'de de çok sevdiğimiz hep birlikte hatırlıyoruz. Efendim geçiyoruz 1988 yılına. Şimdi bu arada ikinci kez katılan bir başka grup olacak. Birazdan adını vereceğim. Yani hem katılıyorlar, aslında çok katılan böyle sanatçı var da kazanan pek az anlamında söylüyorum bunu. Bu defa TRT profesyonel sanatçılara eser sipariş etti. Sanatçı derken bu arada bestecilerden söz ediyorum. 17 tane besteciye sipariş verildi ama Atilla Özdemiroğlu nedense hala bilemiyorum sebebini, finalde yarışmak istemediği için final 16 sanatçıyla yapıldı. İşte bu 16 eser arasından da seçici kurul Sufi ve 12'deni eşit oy alınca final turunda yine şartname gereği jüri başkanının oyu çift sayıldığından Sufi birinci ilan edildi. Kim söylüyordu Sufi'yi? Daha önce Aşık Oldum ya da Diday Day adlı şarkısıyla birinci olan Mazhar Fuat Özkan söylüyordu. İşte Mazhar Fuat Özkan ve Sufi.